Yani hanım, sana bir şeyi elli kere söylemem kafi gelir sanırdım, aldanmışım.
Ne oldu yine, ne var?
Daha ne olacak? Pantolonumu dolabın en ücra köşesine bırakmışsın.
Ne ücrası canım? Dolabın köşesine bıraktım.
Aman iyi ki köşesine bıraktın. Dolabın hakkârisine bırakmışsın.
Aa, sen bu sabah yine ters kalktın uykundan. Bağırma böyle, çocukları uyandıracaksın.
Uyansınlar. Bu saate kadar uyunur mu? Zaten bu işler deli ediyor beni.
Hangi işler?
Allah aşkına bu Hıdır hep bizde mi kalacak? Rezil olacağız, dedikodumuz çıkacak.
Niye dedikodunuz çıksın canım? Sen kendi odanda yatıyorsun, o kendi odasında.
Saçmalama terbiye, benimle dedikodusu çıkacak demedim. Lütfiye ile çıkacak.
Lütfiye de kendi odasında yatıyor, hem beraber değiller ki.
Ay istersen bir de beraber olsalardı bari. Arada bir biz de uğrardık. Sen orta hakem, ben saha komiseri.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Günaydın baba.
Günaydın.
Baba ben sana günaydın diyorum, sen bana günaydın Vietnam diyorsun. Ne oldu?
Yok bir şey.
Bak yok bir şeyde de çok sert bir şey var. Ne oluyor anne?
Bilmiyorum kızım. Baban sabah sabah huzur bozma operasyonu yapıyor.
Bizim huzurumuzu kimse düşünmüyor ama. Ne bu be? Görülmüş şey mi? El alemin postacısı gelip evimize yerleşti. Bu evde evlenme çağında bir kız var. Ne evlenme çağı be? Bir dul var, dul, dul.
O ne öyle dul dul dul? Baba, bu manalı sözlerinden dolayı çok rencide oldum biliyor musun? Evet, ben kanunen dul gibi gözüküyorsam da iffetime hiçbir şey olmadı. Beni zorla evlendirdiğiniz Sadık Bey yüz üç yaşında olduğu için aramızda hiçbir şey olamadı.
Sahi ne zamandır soracağım kızım. Sen Sadık Bey'le birkaç hafta evli kaldın. Sahi hiçbir şey olmadı mı?
Aman anne ne olacak Allah aşkına? Sadık Bey haritada Kıbrıs'ın yerini zor buluyor. Nerede kaldı anatomi haritası işleri?
Bak bak bak, babasının yanında konuştuğu laflara bak.
Ne var yani? Coğrafya mevzuları bunlar. Ayrıca sen beni konuşmak mecburiyetinde bıraktın. Gözlerimin içine bakıp üç defa dul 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 dedi.
Hadi hadi bırakın sabah sabah kırıcı olmayı.
Ne oluyor be? Sabahın köründe evimizde ses duvarını aşma faaliyetleri var. Ne oluyor?
Oo, uyandırdık mı beyefendi? Ay çok affedersiniz. Kışın ortasında uyandırdık. Aslında sizi bahara doğru uyandırmamız icap ederdi.
Şşt kız, ne diyor?
Sana ayı diyor.
O kadarını biz de anladık. Niye böyle ters konuşuyor?
Babanın bu sabah kafası bozuk oğlum.
Anne onu da görüyoruz. Niye bozuk kafası peki?
Babam çok sinirli bu sabah.
Yahu onu da görüyoruz. Kafası bozuk, sinirli. Tamam da niye yani? Niye, niye?
Mükremin abi, babam bir şeye kızmış.
Allah Allah! Ya hepiniz topyekün kafayı mı yediniz bu sabah?
Ne bağırıyorsun be? Kafam bozuk işte. Bu evde olanlara canım sıkılıyor. Nedir bu Hıdır'ın durumu?
Aa, Babam Hıdır'ın bu evdeki üvey iç güveysi durumuna bozulmuş.
Ay Mükremin abi, yani vaziyetimizi böyle şıppadanak anlaman inan bana hepimizi çok sevindirdi.
Aslında babam haklı. Tabii tamam bazı şeyleri affettik ama mahallede laf oluyor. Olmaz. Ben dün gece düşündüm.
Ha, demek Mükremin abim geceleri düşünebiliyor. Ama bunun gündüze pek bir faydası olmuyor.
Ne dedi şimdi bu? Kötü bir şey söyledi bu.
Yo, niye kötü bir şey olsun? Düşünmek gibi işleri senin bünyen kaldırmaz. Sen geri zekalısın.
Ne?
Der miyim ben sana?
Ha.
Ben onu bunu bilmem. Hıdır bu evden gidecek.
Ama baba onu annesi evden kovdu. Gidecek yeri yok. O şimdi yuvasız kuşlar gibi perakende kalmış durumda. Hıdır şu anda sığınmacı sayılır. Onu sınır dışı mı edeceğiz yani?
Bize ne? Gidecek yeri olmayan herkes buraya mı gelecek? Otel mi burası? Postacı Hıdır, bakkalın çırağı, herkes burada.
Yavaş konuşun biraz ayol, çocuk duyacak. Ayıp.
Duyarsa duysun. Lütfiye, git Hıdır'la konuş, derhal bu evi terk etsin.
Evet. O burayı öyle hızlı terk edecek ki ense tıraşını bile kimse görmeyecek. Hadi git aynen böyle söyle hadi. Hadi.
Aferin oğlum Mükremin, şimdi eski Mükremin oldun işte.
Aşk ol abi. Hani barışmıştınız? Sen var ya sen. Önce ateşkes ilan edip sonra sivillerin üstüne ateş açan düşmanlara benziyorsun biliyor musun?
Uzatma Lütfiye, hadi git konuş Hıdır'la.
Hayır baba. Hayır ben konuşamam. Kendisine karşı hisli şeyler beslediğim bir insana git diyemem. Ne yani? Ona Hıdır çabuk bu evi terk et. Çünkü seni çok seviyorum mu diyeyim?
Tamam o zaman, tamam. Hadi gidip sen konuş be. Lisanı münasiple anlat ona.
Ya hanım ben ne konuşayım? En iyisi Mükremin konuşsun.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Ne o, kahvaltı hazır değil mi daha?
Hazırlıyoruz çocuğum.
Hani ben aç karnına biraz sinirli olurum da o bakımdan.
Allah Allah, bir de sinirleniyor, deli olacağım ya.
Tabii sen şimdi ananın kahvaltılarını özlemişsindir.
Niye özlesin ki? Annesininki köy yumurtası da bizimkileri ben mi yumurtluyorum? Hem benim annem onun da annesi sayılır.
Meseleleri abartmayalım Lütfiye. Ben işe gidiyorum. Döndüğümde o iş halledilmiş olsun.
Daha kahvaltını etmedin.
Haklısın. Kendi evimde bir kahvaltı edemedim.
Neyse hadi oturun çocuklar, hadi, hadi. Hadi.
Geç Hıdır.
Tamam, tamam, tamam.
Ah, geldim geldim. Yetiştim değil mi? Bakın açık açık söylüyorum. Yumurtasını yemeyecek olan varsa ben yerim, tamam mı?
Ha, yok ama ben fazla çay içmeyeceğim. İstersen bardağımı yiyebilirsin.
Lan tombala otur yemeğine gevez olma hadi. Bir de bu var başımızda be.
Aa, Mükremin abi ben bir şey demedim ki. Tabii sabah sabah kalktınız fırça atacak birini arıyordunuz.
Acaba çayların doldurulması için araya hatırlı bir kişi mi koymamız gerekiyor?
Biraz demi otursun diye bekliyoruz. Ya sabır.
Bana bak Hıdır.
Zaten durumun sallantılı, abur cubur cümleler sarf etme.
Hıdır, kaç şeker atayım çayına?
Onu doldurulduğu zaman düşünürüz. Daha çok vaktimiz var.
Allah Allah, laflara bak ya, bana bak Hıdır.
Hıdır, şekerleri tabağının kenarına mı koyayım yoksa çayın içine mi atayım? Hayır, bazısı tabağın kenarında sevmez ıslanıyor diye. Halbuki içine atınca da ıslanıyor değil mi?
Fark etmez, koy.
Tamam.
Ben o şekerleri var ya.
Aa, bakkalımın çırağı. Sen de bakıyorum saatlerdir zeytin yiyorsun, ortada çekirdek yok. Çekirdekleri ne yapıyorsun?
Ne çekirdeği?
E, zeytinin içindeki çekirdek.
Aa! Zeytin içinde çekirdek mi vardır? Hiç fark etmedim. Ben hep öyle yutarım.
Tamam canım, tamam, başka sorum yok.
Evet, tereyağı nerede?
Yok evladım.
Niye?
İşte.
E, tereyağı damar tıkanıklığı yapıyor diye almıyoruz. E, ne demiş atalarımız? E, tereyağı yiyen bir insanın hayat damarlarından biri tıkanmış demektir.
Aa, benim annem hayatta tereyağsız sofra hazırlamaz.
Hıdır, ananın tereyağını özlediysen biz seni tutmayalım. Lan tombalak, sen de yemek yerken nefes al be. Nedir bu be? Kendi sahamızda kahvaltı yapamıyoruz be. Lütfiye ben gidiyorum, akşama bu iş hallolmuş olacak, tamam mı?
Tamam tamam, hadi güle güle.
İkisini de paket yapacaksın.
Anladık tamam.
Ben de bir mutfağa gideyim. Epeydir uğramamıştım. Lütfiye, sen o işi hallet artık.
Tamam anne.
Ay.
Ne işinden bahsediyor?
Ee, şey Hıdır, sen şimdi bizde kalıyorsun ya.
Evet.
Yani senle bakkalımın çırağı arka odada kalıyorsunuz ya.
Evet.
Ee, babam şey dedi. Hani arka oda soğuk oluyor da... E, babam gitsinler dedi.
Gitsinler mi dedi?
Evet. Yani gitsinler, bir elektrikli soba alıp gelsinler dedi.
Vallahi çok iyi olur. Dün akşam kalktım midem kazındı, bir şeyler atıştırayım dedim. Dondum vallahi.
Bir şeyler mi atıştırdın? Ne yedin o saatte?
Bilmiyorum, karanlıkta göremedim. Tepsinin içinde yeşil bir şeydi ama tadı çok güzeldi.
Hay Allah cezanı vermesin. Kınaydı o kız. Annemle ben saçımıza kına yak çektik.
Kına mıydı?
Evet.
Daha kaldı mı?
<laughs> Ay pes vallahi. Ay neyse. Ee, ben şey diyordum. Ay nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Ee, babam e, elektrikli soba alıp gelsinler dedi ya Hıdır.
Ee?
E, lafa şöyle devam etti. E, elektrikli sobayı bıraksınlar, tekrar gitsinler dedi.
Şimdi niye gidiyoruz?
Ve bu sefer öyle gidiyorsunuz. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Yoksa birine git diyebilmek mi daha zor? İşte o bakımdan. Yani bu sizin gitme işiniz babam tarafından geliştirildi. Yani az önce işe giden babam gitmeden önce sizin için gitsinler dedi ve gitti. Yani gitti gidiyor yaralı yüreğim falan yani.
Lütfiye ne oluyor sana?
Allah kahretsin, söylemeliyim. Hıdır, seni seviyorum.
Taksi mi çağırdınız çocuklar?
Ne taksisi Terbiye teyze?
Ne bileyim ben, hani birileri gider diye.
Ya anne kapıya baksan diyorum.
Ha, buyur İrmik Hanım, buyur.
Hayırlı günler Terbiye Hanım.
Geç otur.
Yok ben rahatsız etmeyeyim. Sizin ev yeterince kalabalık zaten.
Başladık yine. Buyurun İrmik teyze, ne istemiştiniz?
Bir fincan tuz rica edecektim. Evde karbonat kalmamış da.
Ha şimdi siz baktınız evde karbonat kalmamış, gideyim tuz isteyeyim dediniz. Tabii. Gönül dedikodu istiyor, fincan bahane.
Lütfiye ne biçim konuşuyorsun sen?
Bence Lütfiye kendine yakışanı yapıyor. Neyse benim muhatabım o değil. Ben tuzumu alıp gideyim komşum.
Ha yok, bizde karbonat kalmamış. O yüzden tuz da veremeyiz. Hadi iyi günler.
Terbiyesiz.
Dur İrmik Hanım, dur dur. Dur, tuzunu verecektim. Lütfiye, beğendin mi yaptığını? Şimdi bütün mahalleye bizi rezil edecek. Hep bunların yüzünden.
Bunlar dediği kim?
Ay Hıdır. Ya tamam ben anlatamıyorum ama senin de pek anlamaya niyetin yok yani.
Ah! Lütfiye abla, zeytinin içinden sert bir şey çıktı.
Ne oldu?
Çekirdek bu mu?
Ay bakkalımın çırağı.